Selam arkadaşlar. Bioenerji şifası nedir, nasıl yapılır diye merak edenler için vücutumuz 3 şeyle çalışır. 1. Katı ve sıvı yiyecekler. 2. Hava, oksijen. 3. Enerji. Bioenerji şifa seansı vücudu bir bütün olarak ele alıp vücutun duygusal, düşünsel, zihinsel ve ruhsal ve fiziksel enerji ayarının yapılmasıdır. İnsanı enerji boyutunda dengeleyen, aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendiren ve hücreleri canlandıran, insanı fiziksel ve ruhsal yönden güçlendiren bir enerji transferidir. Bioenerji şifa seansı vücuda el değmeden ilaç, iğne, alet, cihaz kullanılmadan uzaktan ellerle uygulanan, vücutun psikolojik ve fizyolojik hızlı bir şekilde onarılmasını sağlayan, vücuda bir zararı ve yan etkisi olmayan tamamlayıcı bir tıp dalıdır.